Alın bakayım. Gel pis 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 pis. Hani öbürleri nerede? Hadi bakalım. Hadi çocuğum selamlarınızı vereyim ki. Hadi bakayım. Dur. Al. Al. Hadi. Hadi şu kağıtları niye atıyorlar buraya arkadaş, ben anlamıyorum ya. Pis insanlar ya. Hı, hadi bakayım. Şimdi salamlarınızı da vereyim. Verdik. Şimdi mama dökelim biraz da mama da kalsın burada. Mama kalmamış. Benden başka mama verenler de var ama onlar burada gelmemişler bayağıdır. Heh. Bunlara birkaç gün. Hadi bak. Gel pis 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 pis. Sularınız var mı? Yok, su da azalmış. Su takviyesi de yapayım size. Gel pis pis pis. Gel. Öbürleri nereye gitti acaba?